Devlet Bey'in dediğini bir adım ötesi şuna getirelim. Bugün Türk siyasi hayatı içinde kardeşim sandık sandıktır. Hakkari, Şırnak, Diyarbakır halkı ayrılmak isterse ayrılabilir diyecek bir baba yiğit var mı? Diyemez zaten, diyeni de buharlaştırırlar. Buharlaştırırlar. Şimdi ben hep söylüyorum kardeşim, şu anki Türkiye siyaset değil. Suriye ve Irak operasyon olduğunda siyaseti göreceğiz biz. O zaman siyaseti göreceğiz. Meis adasından bize iki tane tangır diye bizim köylülerin ortasına bir tane füze geldi. Gittik Meis'e girdik. Devletle millet kavga eder mi? Demek ki temelde devlet Türk milliyetçiliği üzerinden toplumun %85'ini mobilize edebilmiş.
Rasim abi hoş geldin. Yeni bölüm.
Hoş bulduk. Yeni bölüm. Haydi bakalım.
Abi bu hafta en önemli.
Kritik. Özel bir bölüm yapıyoruz bugün.
Evet.
Özel bölüm.
En önemli açıklamalardan birini şimdi okuyacağım. Senden de düşünceni isteyeceğim. Çünkü insanlar bazıları bunu manipüle ediyor, bazıları yanlış yere çekiyor. Biz bu nedir? Olduğu gibi anlasın insanlar diye.
Tespit, durum tespiti abi.
Evet, tespit. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Ramazan Bayramı dolayısıyla mesaj yayınladı.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti sandıkta kurulmamıştır. Türk tarihi sandıkta yazılmamıştır. Herkes aklını başına almalı. Rüzgar ektiği müddetçe fırtına biçeceğini unutmamalıdır.
Bunun üzerine Özgür Özel de bir şeyler söyledi. Devlet milletle kavga ettiği zaman millet kazanır gibi, onu da bu bölüm işleyeceğiz. Sonra Fethi Yıldız bir şeyler dedi falan filan, iş büyüdü. Şimdi bak, burada aslında Devlet Bahçeli bir nevi dananın kuyruğunu koparmış bu analizle. Yani Pandora'nın kutusunu açmış. Bir siyasetçi genelde bu kadar açmaz. Siyasetçi gibi de değil, meydan okuyan bir biçimde manzarayı koymuş. Bu bir beğenmezsin, beğenirsin, onu dersin, bunu dersin falan. Ama önce Devlet Bahçeli neyi kastediyor? Ben burada hep bunu söyledim. Türkiye dedim, bugünkü Türkiye, 2017 sonrası Türkiye Mars gezegenidir. 2017 öncesi dünya gezegenidir. Biz hala dünyada kaldığımızı zannederek Mars'ı analiz etmeye çalışıyoruz. Bizim geçen bölüm söylediğimiz bagajda ikinizi almışlar, bir şehre bırakmışlar. Hangi şehir önce anlamaya çalışıyorsun. Banker Bilo örneğinin fazlasını şöyle söyleyebiliriz. Abi almışlar bizim Alper Gezer Avcı'nın uzay aracı. Bizi Mars'a götür. Biz gidiyoruz, ev nerede? Ev yok. Yol yok. Araba yok. Ne yapacağız Mars'ta? Nasıl yaşayacağız? Ne yiyeceğiz? Ne içeceğiz? Değil mi? Şimdi bugünkü 2017 sonrası Türkiye'de de bir siyasi partilerin o kadar büyük bir önemi yoktur. Devlet önemlidir. Devlette ordu, Milli İstihbarat Teşkilatı, polis, jandarma, o da Türk ordusunun parçası ve hakimler, savcılar ve bunlar bütünleşiktir. Yargı bağımsız da değildir, yargı devletin parçasıdır. Yargı da devlettir. Polis de devlettir, ordu da devlettir, Milli İstihbarat Teşkilatı devlettir, devletin temel çekirdeğidir, budur. Temel budur. Belediyeler dağılır abi. Şimdi belediyeler seçimden hareketle analiz yapmayı ben komik buluyorum.
Toplumsal değişim konusunda yapılabilir. Toplum konusunda belediye seçimlerinin hareketle analizler yapılabilir sosyolojik doku açısından. Ama devletle ilgili yapılamaz. İkisi peki Özgür Özel'in dediği gibi devletle millet kavga ederse millet, o tam öyle değil. Bir kere bugün devlet milliyetçilik konusunda toplumun %85'ini mükemmel konsolide ediyor. Mükemmel öyle övgü anlamında demiyorum. Yani perfect murder derler, yani mükemmel <laughs> cinayet. Perfect anlamında konsolide ediyor. Nedir? Hep söylediğim konu. Suriye, Irak'a operasyon yapıldı. Devletle millet kavga eder mi?
%85.
85. 85. Abartıyorum, Meis adasından bize iki tane şey geldi. Kaşa. Pat şeyin attığı gibi. İran-İsrail arası atıldığı gibi. Tangır diye bizim köylülerin ortasına bir tane füze geldi. Cassius belli oldu. Gittik Meis'e girdik. Devletle millet kavga eder mi? Demek ki temelde devlet Türk milliyetçiliği üzerinden toplumun %85'ini mobilize edebilmiş. Onun için hep benim dediğim laf nedir? %15 vardır muhalif Türkiye'de. Rejimin muhalifi %15'tir. Bak Rusya savaşa girdi. Rusya'daki kadar savaş karşıtı çıkmaz Türkiye'de. Türkiye savaşa girerse. Rusya'da epey eylem oldu. Hatta hiç unutmuyorum, bir siyaset bilimci çıktı şeyde Ruşen'in kanalı Medyascope'da, ya dedi ben öyle dedim ama dedi Rusya'da yapılan protestoları görüyorum dedi. Bizim Türkiye'de <laughs> yapılabilir mi? Yani Rusya daha totaliter ülke. Efendim Rusya ile Türkiye kıyaslamayın diyor ya muhalifler. Yani Rusya ayrı, biz tamam biz geliriz iktidara burada falan. Sonra dedik uyandı adam biraz. Böyle biraz insan olduğunu hatırladı. Yani satılık kalem olmadıklarını. Hatırlıyor musunuz çocuklar Rusya ilk savaş çıktığında? Rus devlet kanalında adam biri dedi ki ben bu savaşa katılmıyorum. Ha, adamı attılar ayrı konu. Ama yani öyle bir konumda.
Diyecek bir cesareti buldu diyor.
Ceza. Böyle bir konumda ben TRT'de biri çıkacak da <laughs> olamaz ya. Olmaz, aklına da gelmez. Hani olamaz değil bir de olmaz, aklına da gelmez adamın ya. Hani demin dedik ya, yani geçen bu yayın dedik İstanbul Emniyet Müdürü milletvekilleri arasın diye bekledi. Biri bile aramadı. Hani ne yapıyorsunuz diye. Dolayısıyla böyle bir konsolidasyon var. Yani olayı böyle belediyeler. Üsküdar'da Hilmi Türkmen gelmiş, gitmiş Sinem Dedetaş gelmiş. Zaten bakın sosyolojik olarak 2014'te Üsküdar'da her şey kafa kafayaydı. Hilmi Türkmen'in şahsi başarısı 10 sene Sunni teröristle uzattı. Sosyolojik dönüşüm Üsküdar'ı CHP'ye veriyordu zaten. Bir de 23-25 senelik iktidar vesaire. Ama buraya geldiğimizde burada daha önce söylediğimiz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanlığı seçimi yapacaksa bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde iki tane yazılı olmayan kanun vardır. Devlet Bahçeli aslında bu yazılı olmayan ikinci kanunu burada söylüyor. Ne olduğunu anlatacağız. Birinci yazılı olmayan kanun. Yeni gelen başkan muhalefet, tırnak içinde muhalefet bana göre. Muhalefet olabilir ama bir sözle gelir. Yani bir, Tayyip Erdoğan ve ailesine dokunulmayacak. Normal işleyişte bir başkan olarak koltuk değişimiyle gelecek. Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki bunlara söz vermişti. Bana detay istemeyin. Bu sözü vermişti. Bu sözü vererek Cumhurbaşkanı adayı oldu. Zaten sözlerinde de bunu belli etti adam. Yani ben söz verdim diyemez. Çünkü o çok nahoş bir durum olur. Ama ben orada bir şey söyledim. Bak Kılıçdaroğlu sürecinde çok fazla. Dedim ki Türkiye'de boşanma olabilir ama çekişmeli boşanma olamaz. Anlaşmalı boşanma.
Yani başkan anlaşmalı şekilde gelir. Hatta ben bu anlaşma olamazsa kan dökülür endişesindeydim. Adem Medan'a söyleşi verdim. Sonra bana gelen telefonlarla anlaşmanın yapıldığını anladım. Bir de Kılıçdaroğlu cephesinden de bir gün, onu özel başka bir yayın anlatacağım. İki Türkiye'nin eski medya baronu, ben şeyde yemekteyiz, Mandarin Otel'de. Tamam. Bir tanesi, onlar baron işte, onlar ısmarlıyor, ben vermem. Oranın parası. Bir tanesi geç geldi. Kemal Bey çok yakındı. Geldi masa arkadaşlar Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı. Tamamdır. Kendince bir sürü şey sıraladı. Tayyip Erdoğan'a dokunulmuyor. Sabah gazetesine dokunulmayacak. Şu bir sürü şey kendince. Biz dinliyoruz. <laughs> Şaşırdık falan. Orada bir bende bir şey uyandı. Ulan dedim burada bu boşuna demez bunu. Bu kafasından söyleyecek hali yok. Sonra baba tabii bizim bir sürü bizim arkadaşımız var. Beraber mücadele ettik. Dedim ki ya böyle böyle bir olay oldu. Abi dedi bir şey diyemiyoruz ama ciddiye alma diyemem dedi. Çok kritik bir arkadaş. Ciddiye alma diyemem dedi. Yani ciddiye alalım mı almayalım? Orada ben anladım. Sonra ben zaten şey dedim. Dedim ki bu seçim sürecinden ben endişeliydim. Endişeli değilim artık dedim yani. Konulmuş. Ama peki Kemal Bey başkan olabilir miydi? Kemal Bey bu seçmen koalisyonuyla başkan zaten olamazdı. Yani içinde dem tabanı diyebilirsin. Devletin tabiriyle, ordunun tabiriyle, güvenlik bürokrasisinin tabiriyle, PKK'nın sosyal tabanının içinde olduğu koalisyonla 51'i bulamazsın. İkinci yazılı olmayan kanun budur. Bunu da bu dürüstlükle bir tek burada bize en son haberde söyleriz çocuklar. Daha önce aralarda söyledik. Hatta manşet de attınız siz bir kere.
Manşet yaptık, evet.
Ama şimdi seçim geçti, herkes yerine otursun daha rahat söyleyeyim. Yazılı olmayan ikinci kanundur bu. Yazılı olmayan kanun. Vardır bazı ülkelerde, o zaman söylemiştik. İşte Lübnan'da Cumhurbaşkanı Hristiyan genel bilme ayrılır o. Halbuki kanun var, öyle bir kanun yok. İngiltere'de hiçbir şey yazılı değildir. Yazılı olmayan kanun budur. Devlet Bahçeli de Türk devleti sandıkta kurulmamıştır. Ya Devlet Bey şunu diyor. Burada açık konuşalım. Türkiye Türklerindir. Bu meşhur tabirdir Hürriyet Gazetesi biliyorsunuz. Ben bir özgürlükçü, demokrat, o dönem genç bir aydın, yazar olarak biz bu tabiri yanlış bulduk ve savaştık. Doğru mu? Ertuğrul Özkök'ün Aydın Doğan tepesine bindik. Bu yazıyı buradan çıkarttım, bu ırkçılıktı dedik o zaman. Türkiye Türklerindir. Efe hatırlıyorsun değil mi? Hürriyet'te hala var o logo.
Evet, duruyor hala.
Şimdi biri kaldırsın bakayım. İşte senelerce bunun mücadelesini biz verdik. İktidar hükümet de bastırdı yani. Dedi, bu yazı yanlış o zamanki havayla. Hatta Aydın Doğan kaldırayım dedi. Uslat Doğan Sabancı kaldıralım istedi. Ertuğrul Özkök dedi ki o zaman, ben biliyorum o iç tartışmaları. Yani bu kolay değil, bu yazı buraya konmamalıydı dedi. Yani bu yanlış ama konduktan sonra kaldırması kolay. Hani belli şeyler.
Kaldırınca da Türkiye Türklerin değil gibi oluyor yani.
Şimdi belli şeyler mesela ben iddia ediyorum abi, kim gelirse gelsin hani Kürtçe televizyon da kaldıramaz. Tamam. Başörtüsü yasağını da geri getiremez. Ama koyduğun zaman da kaldırmak <laughs> kolay değildir. Tamam mı? İşte başörtüsü yasağı biri koydu çıkartana kadar hani bir Delinin attığı taş gibi. İşte o kaldıramıyor ve kaldıramadılar. Hatta espri yapıyor Ertuğrul Özkök. Ya senelerce diyor Rasim beni dövdün. Al hadi şimdi kaldırt bakalım. <laughs> O manada bizim fikriyatımız mağlup olmuştur. Benim şahsen benim fikriyatım mağlup olmuştur. Ama algı budur. Olgu da budur bugün Türkiye'de. Türkiye Türklerindir anlayışı. Bunu objektif tespit olarak söylüyorum. Öznel kendi görüşüm olarak da utanarak söylüyorum. Ve bu durumda bunu yapacak devletin gücü var mıdır? Hani var ya devletle millet kavga. Bunu yapacak devletin bugün sosyolojik gücü de vardır. Çünkü Türklerin büyük çoğunluğunu o manadaki %10'luk tabana karşı harekete geçirmek çok kolay. Zaten orada bir terör örgütü var, bir geçmiş var. Orada işler karışıyor. Yani sen PKK karşıtlığının içine Kürt karşıtlığı da karıştırsan, ki bunu CHP'li belediye başkanları çok yapıyor. Başka politikacılar, başka yazarlar, çizerler de yapıyor. Bunu yapabilirsin. Ve orada iş değişiyor. Aslında Devlet Bahçeli'nin söylediği o. Ha burada baktığın zaman demokrasi değeri açısından Özgür Özel haklı gözüküyor değil mi? Ama Özgür Özel de o zaman ikinci adımı atacak. Arkadaş biz mesela şu an Özgür Özel de bunu diyemez. Türkiye Türklerindir anlayışına itiraz ediyoruz. Diyemez. Diyebilir mi Efe? Sen her haberi takip eder adamsın bütün gün.
Diyemez ya.
Diyemez yani CHP bu aşamaya geçemez.
Mümkün değil.
Yaklaşır. Kürt meselesinde böyle Tayyip Erdoğan'ın en cesur olduğu döneme kıyasla epey çekingen hamleler de olsa bir hamleler yaptı Özgür Özel kendince, değil mi? İmamoğlu da bana göre popülist de olsa bir yaptı ama gitti en Kürt karşıtı adamı satın alıp Kürtlere de saldırttı. Hayır ya, İmamoğlu tam dediğim gibi Demirel Sarıgül karışım değişik bir vaka. İmamoğlu özel bir yayın yapalım. İmamoğlu özel, İmamoğlu analizi. Ama buna karşı çıkamaz. Şimdi ben hep söylüyorum kardeşim, şu anki Türkiye siyaset değil. Suriye ve Irak operasyon olduğunda siyaseti göreceğiz biz. O zaman siyaseti göreceğiz. Şey siyaset değildir ki. Bunu iyi yaptın, bunu yolu kötü yaptın.
O çöpü iyi topladın.
O çöpü iyi toplamadın, ihaleyi ona verdin, buna verdin. İşte bilmem ne vapur ihalesini buna verdin, otopark ihalesini Ali aldı, Veli aldı. Bilmem ne uçağıyla Monaco'ya gidildi. Sen gitmedin, ben gittim falan gibi şeyler siyaset değildir ki. Mesela İYİ Parti, bak dikkat edin, ben İYİ Parti hiç bahsetmiyorum. İlgimi çekmiyor. İYİ Parti çıkış yaptığı günden beri siyasetsizlik partisi ya. İYİ Parti siyaseti nedir? Yok, siyaset yok. Hatta bunun bir teorisyeni gibi bizim eski liberallerden bir arkadaş vardı. Ona sorduruyordum. Diyordu ki zaten siyaseti biz bunu savunuyoruz ya. Biz işletme anlayışıyla devlet iyi yönetilmeli. Ya böyle bir siyaset olur mu ya? Devlet iyi kötü yönetilmeli diyen biri var. Ben kötü yönetimden yanayım. Böyle biri yok ki. Siyasetsizlik, esnaf ziyaretleri, Meral Akşener'in çöküşü onun için beni şaşırtmıyor. Çünkü abi zaten esnaf ziyaretleriyle bu devirde bir parti mi olur ya? Esnaf işte pahalı, yandık, ah merak et. Bu siyaset değil. Hatta adamın biri orada şey dedi ya, biliyor musunuz? Orada siyasetti işte. Hatırladın mı sen onu? Kürdistan'a hoş geldiniz dedi.
Evet, Kürdistan'a hoş geldiniz dediler.
Meral Akşener ne yapacağını bilemedi.
Öyle oldu.
Yok ne dedi ben bir hatırlamıyorum. O adamı tutukladılar. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
O adam tutuklanması da Meral Akşener karşı çıktı mı çıkmadı mı tuhaf bir şey oldu. Murat Alan dövüldüğünde bir oluşan sessizlik gibi. Yani bazen o sessizlik zaten o siyasetsizliktir Türkiye'de. Ha? İşte baktığında
Siirt'te olmuştu bu arada o olay.
bak çok iyi haber yaptınız o zaman.
Evet evet, herkes yaptı.
Kürdistan'a hoş geldiniz dedi adam. Yani o değişik bir
Meral Hanım hiçbir şey söyleyemedi. Çok kaldı.
kaldı orada. Kaldı orada. Anladın mı? Sonradan adamı da savundu. Zaten hadi bir Türk Milliyetçisi Parti Kürdistan lafına hoş bakmayabilir. Bakmaz ama sonrasında ne yapacaksın? O adamın tekme tokat tutuklanmasına yana mı olacaksın?
Cevap verseydi belki tutuklanmazdı, bir de öyle bir şey var.
Evet, yana olsan o zaman İYİ Partilileri aldılar. Bak mesela dikkat edin, Zafer Partilileri alıyorlar diyor Ümit Özdağ. Kimse dinlemiyor. Çünkü Ümit Özdağ bir sürü kişinin tutuklanmasını <laughs> istediği için habire muhalefette değil mi? Onu yine tutuklanacağız diyorlar. Dikkat et bak, hiç kamuoyu yaratamıyor o konuda. Zafer Partilileri tutukluyorlar falan diyor arada. Ama bırakıyorlar da yani. Alıyorlar bırakıyorlar galiba. Sen daha iyi biliyorsun değil mi?
Alıp bırakıyorlar.
Anladın mı? Şimdi burada böyle bir durum, Devlet Bey de bunu bildiği için Türk tarihi sandıkta yazılmamıştır. Devlet Bey'in dediğini bir adım ötesi şuna getirelim. Şimdi muhalefet o lafa karşı çıkıyor ve tabii ki demokrasi açısından karşı çıkmakta tutarlı gözükebilir. Ama bir, Suriye ve Irak operasyonu ne yapacak? İki, şunu sorabilir MHP'den biri. Nitekim off the record konuştuğunda MHP'liler bunu söyler. MHP'liler değil, bazı devletin güvenlik bürokratları söyler. Kardeşim sandık sandık da CHP'lilere soruyoruz. İYİ Parti bu konuda da şeydir. Sandık koydun, Hakkari, Şırnak, Diyarbakır ayrılmak istedi. Uyacak mıyız biz buna?
Ayıracak mıyız?
İşte buna evet diyecek bir siyasetçi kendi için tutarlıdır ama o kişi herhalde Türkiye'de bir şey yapamaz. Oy da Türklerden oy alamaz. Doğru mu?
Çok güzel bir örnek.
Çok güzel böyle şey. Orada Özgür Özel şunu diyebilecek biri mi? Evet, milli iradedir. Hakkari, Şırnak, Diyarbakır eğer Türkiye'den ayrılmayı istiyorsa sandık, referandum, plebisit konur. Ayrılma talebi varsa hukuki şekilde konuşularak ayrıl. <laughs> Ya böyle bir şey.
Bunun en ılımlısı Türkiye'de şöyle oluyor. Ayrılma talebi olan toprağı bırakıp gidebilir gibi yani.
Ya o
<laughs> Yani
Seviye terk et.
ya.
ya madem öyle.
Ha ki bir şey diyeyim.
Özgür Özel'in cevabını da okuyalım mı?
Bu yasalarda okuyun mesela şey yasaları, yani o açılım dönemi yasalarıyla şu an bağımsız Kürdistan Partisi kurmak serbest. Terörle hatta bulaşmazsa adam kapatmazlar da. Yani PKK karşıtıysa var öyle PKK karşıtı Kürt milliyetçileri var. Onlar bayağı bir propaganda özgürlüğüne sahip. Dikkat edin. Hatta onlardan da rahatsız oluyor Kemalistler.
Hani o devletin bölünmez bütünlüğüne karşı bir şeyin yoksa
Ya daha doğrusu şu var. Hayır, o bile değil bak. Devletin bölünmez bütünlüğüne karşısın ama terörle falan şey değilsin. Onlar bile şu an bir dönem bayağı serbestti yani. Vardı böyle adamlar, o bağımsız Kürdistan falan filan. Ha diyen. Burada tabii bizde şu bölücülükle terör de bizim Türk Algısı da bir arada olduğu için öyle bir insan ama öyle Kürt siyasi hareketi öyle tipler vardı. Çok çıkardı ekrana bir ara onlar yani böyle. İşte Kemal Burkay da öyle şair biliyorsunuz, Gülümse'nin şeyi. Yani Kürt milliyetçisi, bağımsız Kürdistan'dan yana ama APO karşıtı, PKK karşıtı falan. Bu arada Öcalan da benim gördüğüm 25 senedir ayrılma falan hiç istemedi. Ayrılma, bölünme asla istemiyor. Ama <laughs> ya işler karışık Kürt meselesinde. Ama biz öze gelelim. Bugün Türk siyasi hayatı içinde kardeşim sandık sandıktır. Hakkari, Şırnak, Diyarbakır halkı ayrılmak isterse ayrılabilir diyecek bir baba yiğit var mı? Diyemez zaten, diyeni de buharlaştırırlar. Buharlaştırırlar. Evet, Özgür Özel cevabını.
Şimdi mesela Özgür Özel Devlet Bey'e şöyle cevap veriyor. Sandık meselesi önemli. Bir yerde kim demokrasi sandık değildir, başka şeyler de vardır diyorsa demokrasinin karşısındaki en büyük tehdit olur. Bu ülke sandıkta kurulmadı demek dilim varmaz cehalet demeye dil sürçmesi olduğunu kabul etmek isterim. Dünyada bir ülke sandıkta kurulduysa bu ülke kurulmuştur diyor.
Şimdi bak, bu ülke sandıkla kuruldu dersen, bak ben Özgür Özel'i anlıyorum. Mesela ben Özgür Özel'i devletle millet kavga ederse millet kazanır demesine de sempatiyle bakıyorum. Anlamaya çalışıyorum. O zaten bizlerin lafı. Yani bizlerin <laughs> lafı. Merkez sağ liberal geleneğin lafıdır o. Ama bunu Özgür Özel bağlamına oturtamıyor. Bir, iki, tabii ki sandıkla mandıkla kurulmamıştır. Mustafa Kemal sandık falan koysa reformları %90 ayrı çıkardı. O yoktur. Ama o tabii bize bir meşrulaştırıcı şey olmamalı. Yani Tayyip Erdoğan içinden geldiği gelenek de şeyini kaybeder. Yani Mustafa Kemal yaptı biz de yapalım. Az kes değil. Fakat sandık mandık yok tabii ki yani. Doğru yani, orada sandıkla kurulmamıştır tezi doğru.
Sandıkla devrim yapılmaz.
Sandıkla devrimde o şeyi kastediyor. Birinci meclis falan ama o 23'te bitti. Hakikaten mükemmel bir şey. Yani 1920-23 arası olay mucizevi bir olay yani. Gerçekten Kurtuluş Savaşı meclis yapıyor. Tartışmalar oluyor. Ama o dönem çocuklar Kürdistan milletvekili var. Lazistan <laughs> milletvekili var. Ya anladın mı? Mesela Lozan'a Türk ve Kürt delegasyonu deniyor. Türk ve Kürt delegasyonu deniyor. Bu da unutulan şeyler. Sonra 24 sonrasıdır esas Cumhuriyet'in kuruluşu. O 24-28 dönemi takrir-i sükût falan. Burada ama iş yine bak Kürt meselesine bağlı. Bak ben şunu şöyle düşünmüyorum. Şimdi seçim geçti 14-28 Mayıs. Esat. Dışarıdaki yorumları okuyorum. İki tip yorum var. Bir, ya kardeşim Türkiye hegemonik otoriter bir ülke, totaliter bir ülke. Zaten burada iktidar değişmezdi. Siz Türkler kandırdınız kendinizi. Hatta biz Kıbrıs'ta bir gün Besim Tibuk hep beraber oluşuyoruz. Besim Tibuk'ta Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanması istiyordu. Bir büyükelçi vardı. Daryal Batıbay. Hiç ama tam monşer. Hiç Türk medyası falan <laughs> takip etmiyor. Sırf Batı'yı takip ediyor. Arkadaşlar dedi. Ben bu tür ülkeleri biliyorum dedi. Değişmez bu dedi. Değişmez. Besim Tibuk kızıyordu ona falan. <laughs> Anladın mı? Seni Tayyip Erdoğan Dışişleri Bakanı yapsın falan diye espriler yapıyordu.
Ben de diyordum bak dediklerini Daryal Bey'in dikkate al Besim abi diyordum bak. Yok sayma bunu diyordum. Çok ama hakikaten çok oryantalist bakıyordu. Hiç Türk medyası bilmiyordu. Hiç bilmiyordu. Tamamen Batı medyası okuyordu. Tamam mı? Ama adam oryantalist bakarak daha gerçekçi Türkiye tespiti yaptı. Bak adam oryantalist bakıyor. Daha gerçekçi. Diyor ki olmaz. Mümkün değil. Tayyip Erdoğan ayrılmaz diyor. Gitmez diyor. Orada Timuk daha eski şeyle bakıyordu. Olur mu canım yine de falan filan. Burada bir taraftan ama tabii o Daryal Batıbay'ın o Batı'da o da doğru değil. Şöyle doğru değil. Türkiye totaliter bir ülke değil o manada. Ha, Türkiye rekabetçi, siyasi bilim tabirlere giriyoruz şu an tabii. Rekabetçi otoriter bir ülke. Genelde öyle gözüküyor şu an. Değil mi? Ya da seçimsel demokrasi mi? Ama Türkiye rekabetçi otoriter, yani seçimlerin yapıldığı bir rejim gözüken ama hegemonik otoriter bir ülke. Yani rekabetçi görünümlü hegemonik otoriter bir ülke mi? Şimdi bu bence çok önemli bir soru ve bu soru konuşulmuyor Türkiye'de. Yani dünya siyaset bilimi bu konu çok bakir bir konu. Bu konuda da Türkiye dünyada biricik bir ülke arkadaşlar hakikaten. Buraya gelelim. Benim tezim ne? Evet, Türkiye'de Türkler için yani %90'ın şeyi önemli. Ben onu söylüyorum. %90'ın çoğunluğunu alan başkan olur. Devlet de onunla bir şekilde, yani devlete aykırı da olmaz öyle biri zaten. Yani o şu anki sosyolojik yapıya baktığın zaman, tamam mı? Peki %10, o %10'la olamaz. Bak söylüyorum. Yani ben daha önce de belirttim. Bunu ben İmamoğlu'nun çok yakını olan bir akademisyen dostum var. Ona söyledim. Abi dedim, ben farkındayım, ben de anlatıyorum dedim. Ya dedim bu şuurda olun. Kardeşim yani gerçekçi bir zemin bu. Tayyip Erdoğan'ın 2014 seçimi. 52 kendisi aldı değil mi? 38 Ekmeleddin İhsanoğlu, 10 Selahattin Demirtaş. O sosyal taban, yani devletin tabiriyle PKK'nın sosyal tabanının desteği var mı? Yok. Ama o sırada Tayyip Erdoğan HDP ile gayet güzel ilişkiler içinde. Doğru mu? Bütün iktidar kanallarından Selahattin Demirtaş çıkıyordu. Selahattin Demirtaş 10 Ağustos'tan hemen bir gün sonra Sayın Cumhurbaşkanımız kutlarım dedi. Hatırlayın. TRT'de hiç unutmuyorum. Analiz yapıldı. Daha önce de burada belirttim. %62 yeni Türkiye kazandı. %38 eski Türkiye kazandı. %38 eski Türkiye. CHP, MHP ittifakı olan Ekmeleddin İhsanoğlu. Sonra önce Fethullahçıların alçaklıkları, sonra Kürt siyasetinin körlüğü derken bu koalisyon dağıldı. 7 Haziran'da bitti. 7 Haziran sonrası Türkiye Mars'a uçuşa başladı. 7 Haziran'da dünya bitti. Dünya gezegeninin sınırına gelindi. Mars'a uçuş başladı. Tamam mı? 7 Haziran'dır o. 1 Kasım, 15 Temmuz, hop referandum sonrası Mars'a konduk. Referandumdan beri Mars'tayız. Türk aydını bunu anlamıyor, Türk siyasetçisi bunu anlamıyor, istakoz yiyenler de anlamıyor, kebap yiyenler de anlamıyor, şarap içenler de anlamıyor, şarap içmeyenler de anlamıyor. Onun için bugün meclisin bir önemi yok. Meclisteki kavgaların bir önemi yok. Siyasi parti iç kavgaların da fazla bir önemi yok. Kendi aralarındaki kavgalar zaten tiyatro. Ekranlardaki kavgalar tiyatro. Fake. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Siz beni çok iyi anlayacak iki insansınız zaten. Ondan da öyle bakıyorsunuz. Burada bugüne Gelindiğinde yani bütün işte o Mars'a uçuşla beraber oluşan denge bu şekilde tezahür ediyor. Ay, denklem değişti. Hatırlayalım şimdi. 14 dünyadaki seçimdi. 18 Mars'taki seçim. Mars'taki ilk seçim. Ne oldu? 52 Tayyip Erdoğan. Doğru mu? 30 Muharrem, 7, Medi hepsi bir şeyler aldı. Yine baktığın zaman devletin, bak bu resmi tabirdir. Ben bu tabiri kullanan, ben çünkü de özgürlükçü demokrat bir adamım. Bu tabiri sevmem ben. Ama devletin resmi de PKK'nın sosyal tabanı. O nerede? Büyük çoğunluğu Selahattin Demirtaş, bir kısmı Muharrem'e geçti. Şimdinin ulusalcı Muharrem Edirne'de yatıyordu o zaman yani. Ziyaret ediyordu o için biliyorsun. Sonra işte 2019 olayında belediye seçimlerinin bunların bir önemi yok. Yani belediyede de değil ki çok büyük hataydı o biliyorsunuz. Ve buradan ben şahsen kendi adıma söylüyorum. En son ben o zaman yaptığım demokrasi vurgusu doğruydu. İkinci seçim, tekrar seçim yanlıştı. Ben de 23 Haziran'da şeye gitmeyen seçmenlerden biriyim. Gitmedim kardeşim. Tekrar seçimde ben gitmedim. Baksınlar kayıtlara. Birçok kişi gitmedi. Abi 23 Haziran'da küçük bir fragman vereyim. Ya Ocak 2019 gazetelerini tarayın Efeciğim, Esat'cığım. İmamoğlu tanıyan yok ya. Bugün en koyu Ekremciler diyor ki neden bu adam aday? No name. <laughs> Nereden çıktı bu? Bir daha mı kaybetmek istiyorsunuz? AK Parti'ye bir seçim daha mı hediye etmek istiyorsunuz? Hatırlayın ya. Ocak 2019'da tanımıyorlardı.
%30'du bilinirliği.
Ya kimse tanımıyordu. Demin daha geçen yayın söylediğimiz Laz gazeteci arkadaşlık, ben tanımıyorum bu kişiyi dedi. Bu hiç unutmuyorum orayı.
O dönem sanki yine Zülfü Livaneli'nin bir şeyi vardı.
Zülfü Livaneli, evet Zülfü Livaneli yine o her zamanki hem Aydın Ayaydınca hem Ahmet Urasçı, Bodrum, Arsalar hem de Solcu. Zülfü Livaneli özel bir case'ti. Bir Zülfü Livaneli özel yayın yapalım abi. Onun bir şeyi vardır. Kollar içeri, göbekler dışarı mı ne?
Paylaştığım fotoğraf, evet. Evet, göbeği içeri çek, sol kol yukarı.
Çıplak bir resmi. O çok güzel o kollar içeri. <laughs> Zülfü Livaneli iyi bir abi, çok gerçekten ilk keşfedenlerden biridir. Ama işin ilginci var. Bir de ara. Zülfü Livaneli ilk Ekremci. Zafer Mutlu'ya söyleyen diyor. Zafer Mutlu, Zülfü Livaneli Tango ve Keş gibidir. Tamam mı? Vardır film Tango ve Keş. Zülfü Livaneli o söylüyor. Hissediyor. Çünkü şey diye bakıyor. Sağcı şeyden gelme, bu sağcıyı sağa yenebilir falan kafasıyla. Ekrem İmamoğlu kazandı. Hakikaten Zülfü Livaneli de çok şeydi. Medyunun şükranı. Sonra 2021'de Oksijen Gazetesi çıktı. Zafer tabii Kemal Bey'le yakınlığı Dersim'le Kemal Bey destekledi. Net. Tamam mı? Hatta mesela Ertuğrul Özkök Ekrem İmamoğlu'nu destekliyordu. Zafer Mutlu Kemal Kılıçdaroğlu destekliyordu. Net bir şekilde size söyleyeyim. Tabii diyor Tango ve Keş oldukları için Zülfü Livaneli de döndü, Kemal Kılıçdaroğlu destekledi. Hatta o zaman İmamoğlu'nun ekibi bunlara kızıyordu. Yani ben şimdi İmamoğlu'na çok yakın birine, ben de çok yakındım o zaman. Kim olduğunu tahmin ediyorsunuz. Oradan ben bilgileri alıyordum ve İmamoğlu kızıyordu bunlara çok. Yani bunlar şey yapıyor diye falan filan. Sonra seçim sonrası da Oksijen'e yazı yazdı biliyorsunuz. İşler değişir. Türkiye'de siyaset değişir. Dolayısıyla 2019 önce tanınmayan bir insana saçma sapan şeylerle adamı yıldız haline getirdik. Ya komedi yani bu. Gerçek bir komedi ya. 2019 gerçek bir komedi senesidir. AK Parti artık 34'ten yeniden 40'a falan çıkmasını ben mümkün görmüyorum.
Ama bu sistemde bunun fazla bir önemi de yok. Çünkü olduğunu gördüğünüzde 34 aldı AK Parti. 52 Tayyip Erdoğan, yine korkunç yetkileri var. Yani AK Parti 51 aldığında, 50 aldığı bir seçim vardı. 49.9. Asla bu kadar yetkisi yoktu. 50 aldı biliyorsun 2011 seçimlerinde başbakan oldu. Yani başbakanlığı arttırarak sürdürdü 2011 seçiminde. Yani arkadaşlar yani sonuçta baktığında bugün bütün bunlar üst üste üst üste koyun. Yani 2018 dedik, 2023'e geldik değil mi? Enflasyon. Neler neler. Yani inanılmaz bir enflasyon var.
Peki şöyle olmaz mı?
Ha.
Ekonomideki gidişat rayına otursa her şey ve AK Parti kendi içerisinde gerçekten bir sorumlulara cezaları kesse, yeniden bir toparlanma sürecine...
Artar. Toparlanma olur. Olur ama bak bir de bak arkadaşlar. Mesela şu analizler doğru değil. Araya söyleyeyim. AK Parti emeklilere en düşük aylık 20 bin verseydi ne olurdu? Birinci parti AK Parti olurdu. CHP ikinci parti olur. Ama İstanbul yine giderdi. Ankara yine giderdi. Adana, Mersin, hatta Bursa. Orada sosyolojik dönüşüm var. Orada artık sosyoloji konuşuyor. Anladın mı? Orada İzmirleşti. Ben bir kere dedim ya bugün İstanbul artık İzmir'dir dedim. İzmirleşme var. O belediye başkanının inanılmaz vahim hatalar yapması, inanılmaz işler yapması lazım. Ki İzmir'de onlar yapıldı yine gitmiyor. <laughs> İzmir'de hiçbir şey yok. Tamam mı? Şimdi Sözcü'ye röportaj vermiş yeni İzmir Belediye Başkanı. Ertuğrul Özkök beni aradı. Gördün mü röportajı dedi. Yok görmedim abi dedim. 5 yılı daha İzmir'in gitti dedi. 5 senesi daha gitti İzmir'in dedi. Hiçbir proje yok adamda. Devrimci belediyecilik bilmem ne dedi. Yeni Cemil Tugay. Ama 5 sene sonra sence 2029'da AK Parti'nin İzmir'i alma ihtimali var mı? Çok zor abi yani çok zor işte. Bu seçim belki olabilirdi. O onu dersin. Ki bak ben CHP'nin bir sürü yer almasına hiç rahatsız olmadım. Çünkü ben AK Parti CHP kavgası içinde yokum, hep söylüyorum. Ama İzmir'e mesela abi Bursa'yı alsın abi. Ali Nur Aktaş tanımama rağmen. Bir şeydir abi, demek ki sen kötü yönettin ve Bursa'yı CHP aldı. İzmir'de şey almalıydı. AK Parti almalıydı bence. Bak samimi söylüyorum. Üsküdar aldı, aldı. Ya büyük değişim hakikaten. 30 sene Eyüp değil mi? Eyüp esas değişim.
Evet, Eyüp değişti.
Eyüp
Fatih gidiyordu az daha.
peki 80 Eyüp herhalde Refah Partisi döneminde sayarsan 35 senedir dindar kadrolardaydı değil mi?
Eyüp çok değişti abi yani. Eyüp demografi değişti yani.
Demografik değişim, sosyolojik dönüşüm. O bazen orada siyasi parti ne yaparsa yapsın o değişmiyor. Türkiye'de o kitlenme olur. Ama tabii ki bu yenilenmeyi yaparsa, bu saçmalıklar, bu oportunizmden giderse AK Parti tabii artabilir biraz. Ama o sosyolojinin üstüne yeniden çıkamaz diye düşünüyorum. Yani biraz İzmir gibi.
Anlatabildim mi?
Devlet Bey aslında bu çok büyütülen sözlerinde ne demek istedi? Bize bunu bir özet halinde söyleyebilir misin?
Abi orada söylemek istediği PKK'nın sosyal tabanının sandığa attığı oylarla Cumhurbaşkanı belirlenemez diyor.
Nokta.
Bu Devlet Bahçeli'nin değil, bugünkü devletin de resmi görüşüdür, resmi ideolojisidir, yazılı olmayan kanundur. Gerçek muhalif bununla yüzleşir, hesaplaşar bununla. Yani sandıktı mandıktı değil bu. Yoksa Türkler için sandık var. O konuda bence bir sorun yok ve söylüyorum. %90'ın çoğunluğunu alan bir siyasetçi de hakikaten devlet başkanı olur. Abone olun, bizi izleyin, yorum yapın. Sadece en son haberde duyabileceğiniz şeyler burada.